Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dur bir dakika. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars yeni güncelleme geldi biliyorsunuz. Brawl Stars yeni güncelleme ve artı Roblox çekeceğiz arkadaşlar. Yani arkadaşlar bakın modlar böyle oldu arkadaşlar. Yani birçok kişi biliyordu zaten. Dükkana böyle kıyafetler geldi. Böyle kıyafetler falan geldi arkadaşlar. Böyle falan geldi arkadaşlar. Altı da oyundaymış. Aa. Altı bence gel video kapattı. <laughs> Vallahi katıldı. Dur arkadaşlar 2 dakika videoyu donduruyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Altıya falan videodayım dedim. Arkadaşlar like atın, abone olun. Şimdi videomuza başlayalım. Mert kanalına abone olmayı unutmayın. Evet Altı. Piper alma lan savaş topunda. Piper alıyor savaş topunda. Bir de böyle bir haritada arkadaşlar. Haritaya baktım orada arkadaşlar. Aa, bu resmi görünce aklıma şey geldi. Bu maçta size göstereceğim arkadaşlar. Çok önemli bir şey. İnternet gidiyor arkadaşlar biraz. Yağmur yağıyor. Bizim de video çekeceğimiz zamana geldi yağmur. Yağmurun geleceği zamana tüküreyim ben zaten. Arkadaşlar Mortis. Neyse en azından oynanacak kadar var İnternet. O da iyi. Ben nasıl kaçtım lan? Çuu. Ah be, mermim daha erken de olsa. Arkadaşlar Jackie'den mermim daha erken de olsa kesin atmıştım ya. İşte de. Karşımdaki Tara olsa kesin atmıştım. Tara daha geç doluyor Mortis'ten. Yani böyle biliyorum. Ben niye kaçıyorum ya? <laughs> Benim gitmem lazım. Hadi sana bye bye gelenlerin. Zaza Stars. Bizim takım arkadaşlarımı izleyin. İsmi çok önemli arkadaşlar. Şimdi göstereyim isterseniz. Dur. Bu nerede bu lan? Dur. Bakın ağzına bakın arkadaşlar. Diye bir şey yapıyor. Çok güzel ya. Bu arada da aslında Piper alınır mıymış yani bilemedim ama. Bakalım. Aslında alınır çünkü açık alan gibi bir şey. Ama az açık alan yani Piper'ın ortası gibi bir şey. Bir alınabilir mesela Byron uzun mermili ama Piper'ın ortası gibi bir şey. İşte onlar benim dediklerim alınabilir. Bir Byron falan alınabilir arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Nereye? Lan ben ne yaptım? Aha. Güzel bir şey yaptım galiba. Çok iyi yaptım. Oley. Hayır. Havayla atmaya çalışıyor atama ya. Ne? Crow YT mi ismi onun? İnternet yüzünden görmedim ki ya.
Aduke. Yenildik ya. Belliydi oğlum zaten. Aynen Crow kar. Ay bak Ice BB yapıyorlar. Ice Leon yapıyorlar. Ice Piper çok yapıyorlar. Ice Crow niye yok? Ama Crow YT var. Crow YT daha güzel bana göre. Arkadaşlar size göre hangisi daha güzel? Crow YT mi? Ice Crow mu arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar sesim az geliyor olabilir cidden. Boğazım biraz ağrıyor. Oğlum internet çok. Ay, internet diyorum ya. Adamlar çok kötü sıkıştırdı beni. İnternet iyi. Yapma. Berber dayı. Çoluğum çocuğum var. Wish. Az. Ben Colette hareketi uuu diyecektim. Arkadaşlar ben ne yaptım? Proluk yaptım. Proluk. Benim ruhumda var. Mermim olsa ya da şeyim olsa arkadaşlar şu sinir Max'lar var ya daha erken mermi dolduruyor. O olsa. Roket. Hayır. Ah. Ultimi boşaltmadım o yüzden zaten. Devam edelim arkadaşlar. Brawl Stars artı Roblox oynayacağız. Çu, çu, çu. No. Roblox'u sonunda indirdim arkadaşlar. Salak Altu ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar devam edelim. Bir ünlü. Bence de aynen. Bence de ben de onu seçecektim zaten. Tamam bir göreve bakayım Altu bir dakika. Ulan nasıl görev ya? Al oynayak bari. Dur bakayım bir şey yazmış ya. Bir şey yazmış Altu. Arkadaşlar birazdan o dakikaya baktım 5 dakikayı geçiyor. Neyse arkadaşlar iki maçtan sonra Roblox'a geçeriz biz de. Durun lan şu yemeği alak ya. İzin verin. Yapma perper dayı. Wish. Lan biz Shelly ve Maxi'yiz. Vur lan şunu ultiyi. Oğlum sen ne kadar salak birisin ya. Altı. Abi ultiyi vursaydın Jackie orada güzel bir yük sayımız olacaktı ya. Bu kadar basit. Rıza Baba kaçıyor. Gördüm sağ tarafta. Gel buraya yaşlı bunak. Güzel bir TikTok. Gel gel. Ha Colette oradan. Sana sıkıştır. Ve GG. Deriri. Aa pislik. Ölmüyor. Ölmüyor. Ultiyi boşa bastım yalnız.
Pislik. Altı kaç. Lan mal. Lan ben onu Bibi sanıyorum ya. Altı. Altı altı mal kaldı kaldı kaldı. Bu maçtan sonra bitti. Roblox'a geçti. Sen git lan. Tövbe tövbe. Aha vallahi bana görev çıktı. Savaş topu seç. İki görev aynı anda yapacağım arkadaşlar. Bu maçtan sonra geçeceğim zaten. Karşı takımda ne ara aldın lan? Fırsat mı fırsat dedin aldın değil mi lan pislik? Kaçın. İçimizden geçer bunlar ya. Burada pusuda bekleyen bir Frank. Hiç şaşırtmıyorsun kardeşim benim ya. Geberin. Geber. Yes. Hayır. Oh no. Oh no. Salak. Geber. Geber. Abi. Uwe. Uwe tu papa. Timometo papa. Ey. Timometo papa. Hadi be. Pis gol yapıştırdım lan videoda. Abi ya Frank olmasa girdi ya. Vallahi girdi ya. Gel lan buraya. Boş ver beni al. No. No. Oh no. Oh no. <laughs> Abi Allah aşkına maçı uzatmayın ya. Al şu topu. Gibi. Salak ya. Benim zeki olduğumu unutuyorlar. Kar ver pası ya da verme ya. Vallahi çünkü böleceğim kar. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Gelme. Unuturum elbet. Geri döneceğimi zannet. Ben de ettin artık sen. Hesabına tam diyemeden. Unuturum elbet. Geri döneceğimi zannet. Bir tane daha yükleme bak sonra. Güzel. Ah! Soldan alsam giriyormuş. Akşam ben videoyu donduruyorum ya. Abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi geçelim biz Roblox'umuza. Arkadaşlar benim gireceğim parkurda Mert de var. O zaman girelim. Aha vallahi var arkadaşlar ya Mert. Çok iyi. Çok hoşdur. Öyle bir şey var. Şimdi ekran çok hızlı dönüyor bir yandan. Şu arkadaşlar üstte bir tane süre var ya, o tamamlandığında bu da tamamlanıyor. Bu kadar basit. Bunlar mı basacağız? Yok, bunlar basmayacağız. Niye ben az önce öldüm? Yanlışlıkla bastım herhalde. Ama internette ise neyse. <laughs> Çok konuşmak istemiyorum.
Ya bir git ya. İstemiyorum. Gelme. Unuturum. Bu ne? Buradan gitmeyecek miyiz kardeşim? Ya evet ya. Hiçbir şey anlamadım. Ne istemedim. Allah kahretsin. Ha gene öldüm. Du, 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 du. Parkurda en iyisi benim. Arkadaş kuzenlerim de zaten beni övüyor. Şükür Naz falan. Elif. Mert'e yanına gelmem lazım. Mert 46'da be. Helal olsun. Kıyak edemez. 57'de bitiyor zaten herhalde Baldi parkur böyle hatırlıyorum arkadaşlar. Aynen aynen. 57'de bitiyor. Geliyorum Mert. Hazır ol. Yakalayacağım seni. Kar kedi mi diyelim ne diyelim. Ne oldu lan daha demin? <laughs> Hepsinden gittiğimde hiçbirisini dövmedim. Ama da bir tanesini dövmemiz lazım değil mi? Saçma. Çok az kaldı. Emeğin karşılığını veriyorum. Çıkış, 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 çıkış. Arkadaşlar oyun biraz donuyor. Çıkış, çıkış, çıkış. Çünkü hem Roblox var hem de PUBG Mobile var yani ya. Arkadaşlar şarkılı Roblox da gelecek. Belki yarın da gelebilir. Yarın da gelebilir. Mert neredesin lan? Aha 47 sonunda geçmiş. Acaba 46'da neden bu kadar zorlandı? Ben çok merak ediyorum ya. Burada daymış sarı sarı. Çıkış. Ondan sonra şöyle mi gidiyorduk? Ondan sonra şöyle mi gidiyorduk? Ondan sonra şöyle. Hadi be! Baştan başlattı bir de. Şöyleydi. Ha? Aa ölmemişim. Öleyim lan. Öyle daha yakın valla. Çıkış, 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 çıkış. Lan oğlum hep unutuyorum mavi olduğunu ya. Arkadaşlar çok zor. Aslında o kadar da zor değildi işte. Ben zor olarak görüyorum. Şimdi nasıl gideceğiz? Tamam güzel. Geliyorum Mert. Bekle beni. Çok yaklaştım Mert'e inşallah. Yani inşallah yaklaşmışımdır. Aha 50'ye geldi çocuk. Ben de geliyorum Mert. Bekle beni. Çıkış, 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 çıkış. Benden bayağı önce başladı ama ben Mert'le önce başlasam ben bayağı hızlı gittiğim için kesinlikle ben yenerdim abi. Mob.
Ha, güzel. Geliyorum. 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 Baldi Reis hadi gidelim. Adı ne lan senin? Ancak mancak. Kanca. Şuradan gidiyoruz, gelin. Beni takip etmiyorlar salaklar. Aman aman. Anam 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 anam. Bay Dinozor mu? Aa, Türk. Ben Bay Dinozor arkadaş kişi atacağım arkadaşlar. Unutayım elbet. Benim ne kadar hızlı olduğumu biliyorlar. Kesinlikle de isteğimi kabul eder Bay Dinozor. Güzel isim. Bakayım ben neredeyim lan? Bay Dinozor arkadaş kişi atak ya bari. Madem gelmişken. At. Arkadaş attım, inşallah kabul eder ya. Yes, kabul etti be. Sağ ol Bay Dinozor. Vallahi seni çok sevdim ben. Evet, geleceğim, merak etme kardeşim benim. Hatta diyor ki istemiyorum gelme. Unut. Allah kahretsin. Ben Mert'in yanına gideyim. Ha. İki. Hem benim ekranım hem de Mert'in ekranını görebiliyorum. Çok az kalmış. 25'e 53. Fuan. Arkadaşlar bu ne kadar. Bu arkadaşlar fazla diyecektim. Yani başka bir şey diyeceğimi sanmayın. Yarısında bitirdik neredeyse. Tamam. Aa, Türkler bana arkadaşlık isteği atıyor lan. Arkadaşlık isteği atın oğlum, ben Türkleri severim. Doğukan. Aha. Vallahi herkes atıyor. Yani herkes sevmiş abi. Aa. Arkadaşlar ben videoyu donduruyorum, buraya geçelim. Arkadaşlar geri